Evet, kitabınızın satırları düz gelebilecek şekilde koydunuz. Klavyenizi tekrar hatırlatmayla dört parmak ileride. Vücudunuz saat bir yönünde ve kitaba bakar yönde, metne bakar yönde. Yine F klavye kullananlar için H tuşunun hizasında, Q klavye kullananlar için E tuşunun hizasında. Ayağınız, sol ayağınız yarım adım az ileride sağ için, sol için de diğer ayağınız yarım adım ileride. Kuvvetiniz aşağıda, ayaklarınız, topuklarınız yere tam basıyor. Ve bu kadar bir deneme çalışmasından sonra artık başla komutunu bekliyorsunuz arkadaşlar. Başla komutu bende.
Tamam.
Evet, monitöre baktınız mı şimdi? Markayı gördünüz mü?
Evet.
Evet.
Herkes monitöre baktı. Neden evinizde bunu merak etmiyorsunuz? Çünkü evinizde biliyorsunuz. Orada bilmeyeceksiniz arkadaşlar. Belki bu size öğrettiğim şey yüzünden çoğu kimse konsantrasyon öğrenecek. Evet. 9'dan aşağı sayıyorum arkadaşlar. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Başlayın.
Evet, süremiz bitti.
Oy.
3 dakika mı hocam?
Evet, heyecan var mıydı?
Hocam 3 dakika mıydı?
3 dakika, tam 3 dakika.
Evet, 3 dakika.
Ben
Heyecan yaşayan var mı?
Evet hocam ya.
Hayır.
Yani ben böyle sınava girsem kesin yazamam herhalde.
Ben yazamadım.
Ben hiç heyecanlanmadım hocam.
Ben de heyecanlanmadım.
Aylardır evde çalışıyorum.
Evet.
Çok iyi yazıyorum, berbat yazdım şimdi.
Hocam yazamadım ben ya.
Çünkü neden?
Kelime çıkmıyor, çıkmayacak herhalde. O kadar çok ellerim titredi.
Hocam ben normalde heyecanlanıyordum ama bu defa hiç heyecanlanmadım.
Evet.
Ben de öyle heyecanlanmadım hemen hemen.
İşte sen onu yaşamışsın.
Heyecandan yazamadım galiba.
Kırmızı olanlar mı yanlış?
Evet.
Valla ben de hepsi yanlış gözüküyor hocam şu anda. O kadar
Keşke yanlış.
Çok güzel.
Yani
Yanlış çıkması çok güzel.
Aslında doğru harfe de bastık ama sanki yanlış basmış gibi bir hissiyat oluyor ve bu heyecan korku oluşturuyor.
İşte arkadaşlar sınavlara yaklaşık olarak 150 bin kişi giriyor ve bu 150 bin kişinin içerisinden sadece 10 bini geçebiliyor.
Of.
Türkiye düzeyinde.
Eğer böyle bir şey yapsaydık ama gerçekten çok zor bir durum ya. Yani
Aynen.
Hayır, hayır, hayır. Şimdi siz buna girdikçe yarınki çalışmada, akşamki çalışmada veya birkaç gün içerisinde bunu atlatmış olacaksınız. Çünkü neden? Bir korkunuz vardı, bir çekingenliğiniz vardı. Bunu giderek attığımızda farklı durumlara geçireceğiz. Hiç merak etmeyin. Ben bunun böyle <laughs> sonuçlanacağını biliyordum çünkü. Bu duyguyu size yaşatmak istedim.
<laughs>
Hocam devam edecek miyiz bunlara? Çünkü yani çok iyi oldu sanki.
Devam edeceğiz.
Bilmiyorum arkadaşım fikrini ama.
Yapacak
Şimdi bir çalışma daha yapacağız. O çalışmayı da benim istediğim gibi yapacaksınız. Bu çalışmada daha iyi geçti diyeceksiniz.
Tamam hocam.
İnşallah.
Şimdi monitörün markasını öğrendiniz. Tamam mı? Monitörün markasını öğrendiniz ve tam monitörün markasını öğrendiğiniz anda dediler ki sınavdan artık 90 değil 45 kelime yazmakla başarılı sağlayabileceksiniz. Tamam. Tamam. 45 kelime.
Tamam hocam. Tamam hocam.
45 kelimeyi yazan birisi. Aa, 40 dakikamız doldu mu yine de?
Evet hocam, kapanabilir.
Evet, kapanabilir hocam.
Tekrar tekrar mı girelim?
Evet, gir çık yapmanız lazım.
Tamam, o zaman kapatıyorum, tekrar girelim.